Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere Green Card çekilişi formu nasıl dolduruluyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor, sitesi nedir, başvuru nasıl oluyor ondan bahsedeceğiz.
Bizleri ilk defa izleyenler ve daha önce izleyip de abone olmayanlar için bizleri beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki bildirimi açmayı, ayrıca arkadaşlar katıl butonumuz var. Bizlere destek olmak için katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Yurt dışına gitmenin diğer yollarından bahsediyoruz.
O zaman geçelim. Şimdi dvprogramstate.gov bunun asıl yapıldığı site. Yani bu resmi site, Amerika'nın kendi sitesi. Bunu inceleyeceğiz. Şimdi sayfaya girdiğimizde 3 tane ana buton var. Birinci butona tıkladığımızda bu çekiliş hakkında bilgiler veriliyor ve kimler katılıp katılamadığına kontrol edebiliyor.
İstiyorsan önce şartları sayalım.
Evet.
Şu çok merak edilen sorulardan bir tanesi, pasaporta artık gerek yok, gerek var mı gerek yok mu deniyordu arkadaşlar. Ayrıca ikinci olarak 18 yaşının üzerinde olmalısınız.
Lise mezunu olmalısınız ya da 5 sene içerisinde 2 senelik iş deneyiminizin olması gerekiyor.
Bunlar başvuru şartı arkadaşlar, sadece bu.
Burada yazdığı gibi 4 Ekim'de başlıyor ve bitiş tarihi 7 Kasım.
Her sene arkadaşlar Green Card çekilişiyle 55.000 kişi Amerika'ya gitme şansı yakalıyor.
Şunu da not edelim. Bir kez formu doldurduysanız bir daha dolduramıyorsunuz. Bu konuda çok dikkatli ve hassas olun.
En çok yapılan hataları da merak ediyorsunuz arkadaşlar. Az önce Michelle'in söylediği gibi birden fazla kez formu doldurmak, yanlış fotoğraf yüklemek ve Türkçe karakterler kullanmak. Başvuru formunu inceliyorken de bundan bahsedeceğiz.
Şimdi ana sayfada ikinci butona tıkladığımızda fotoğraf. Şimdi arkadaşlar fotoğraf ne yazık ki çok hata yapılan bir konu. Gözlük takmayacaksınız. Gene yorumlarda gördük, gözlük takmayacaksınız. Fotoğraf örnekleri de zaten burada karşınıza çıkıyor.
Gözlüğü arkadaşlar, güneş gözlüğü de numaralı gözlüğü de takmayacaksınız. Yani hiçbir şekilde o fotoğrafta gözlük olmaması gerekiyor.
Hiçbir şey. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Fotoğraf açık, normal renkli, yani olduğu gibi olması gerekiyor ve hiçbir gölge olması gerekmiyor.
Yüzünüz de net olarak belli olmalı.
Dediğimiz gibi gözlük hiçbir şekilde olmamalı. Zaten burada ne tarz bir şey olması gerektiğini fotoğraflarda görüyorsunuz.
Fotoğraf formatında görüyorsunuz arkadaşlar, JPEG olmalı ve 600'e 600 piksellerde olmalı.
Burada söylüyor ki edit olmaması gerekiyor. Kesim olmamalı, yani edit olmayacak yani kısacası. Yani hiç fotoğrafa dokunulmayacak.
Fotoğraf orijinal olacak.
Evet. Normalde yüzünüz neyse olduğu gibi çıkmalı. Yani daha farklı gülümsemeli bir şey olmaması gerekiyor.
Tertemiz bir şekilde yüzünüz görünebilir olmalı. Yüzünüzü kapatan herhangi bir şey olmamalı arkadaşlar. Yüzünüz tam anlamıyla gözükmeli. Orada zaten Çarpı konulan fotoğraflarda belli oluyor. Yanlış fotoğraflar.
Evet.
Yüzünüzü kapatacak bir şey, bebeğinizin ağzında emzik olması, kucağınızda evcil hayvanınız olabilir, herhangi bir atkı olabilir.
Biberon.
Hiçbir şey olmamalı. Ya da saçınız gözünüzü kapatmamalı, şapkanız gözünü kapatmamalı. Örneklerde de görebiliyorsunuz bunları.
Aynen. Fotoğrafın arka planı mavi, yeşil hiçbir şey olmamalı, beyaz olmalı.
Çocuğunuz da arkadaşlar yaşına göre elbette ki değişir fakat kameraya baktırabilmelisiniz. Bu da önemli noktalardan birisi. Çünkü yanlış örnekleri gördüğünüzde kameraya bakmıyorlar, gülüyorlar çocuk sonuçta yani.
<laughs> Kısacası olması gereken fotoğraf bu şekilde.
En alta tıkladığınızda arkadaşlar karşınıza çıkan fotoğrafı kopyalayın. Yani aynısını çekin. Siz de o pozisyona girin. Öyle söyleyelim. Çok fazla yanlış yapan varmış. Şöyle bir istatistik okumuştum ben. Başvuranların %70'i eleniyormuş.
Evet, o yüzden bizi izleyin ve elenmeyin. Forma geçelim o zaman direkt. Şimdi en alta baktık. Formda girer girmez bizim bir şey doldurmamız gerekiyor. Burada soy isim, orta isim ve ilk isminiz. Bunu da soran olmuş. İki isminiz varsa, yani benim ismi gibi mesela, benim de iki ismim var.
Evet.
Birinci ismimi, yani en baştaki Michelle'i ortaya koyuyoruz.
First name'e.
First name'e, orta ismimi.
Middle name'e.
Eğer orta isminiz yoksa Enes gibi no middle name'e tıklıyorsunuz. Yani şuraya arkadaşlar tıklıyorsunuz.
Evet. Varsa da arkadaşlar örnek veriyoruz. Ali Mahmut Akın örnek veriyoruz. Soyadınızı en başa yazıyorsunuz. Orta ismi en sağ, kendi isminizi ortaya.
Evet.
Geçtik buraya arkadaşlar. No first name diyor. Bu bizim kültürümüzde olmayan bir şey. O yüzden buna tıklamayın sakın.
Evet. Erkek seçtik. Doğum tarihlerinizi girdiniz.
Net olarak girmeniz gerekiyor. Ay, gün, yıl.
Evet.
Unutmayalım arkadaşlar. Gün, ay, yıl değil. Ay, gün, yıl.
Bu da yine, evet, bu da yine hata yapılan noktalardan bir tanesi.
Michelle bunları hiç anlatmıyor. Çünkü ona çok normal geliyor. Onun çok alışık olduğu şeyler ama ben sizler bilin diye bunlardan bahsetmek istiyorum.
Şimdi Amerika'da tam tersi yazılır. O yüzden dediğimiz gibi bu şekilde doldurmanız şart.
Ay, gün, yıl.
Evet. Onun dışında city where you were born.
Doğduğunuz yeri soruyor arkadaşlar.
Bak diyor ki özellikle doğum ülkenizi yazmayın, şehrinizi yazın.
Doğum. Aynen. Şehir olarak örnek veriyorum. Benimki Ankara.
Ankara'sı.
Aynen.
Eğer bu arada doğduğunuz yer belli değilse, ki bu böyle bir şey yine Türkiye'de ve bir kültürümüzde yok galiba. Doğduğum yer belli değil diye yazıyorsunuz bu şekilde.
Yani.
Ama Türkiye'de böyle bir şey yok. Hangi ülke olduğunu burada seçiyorsunuz.
Ben T'ye tıklayınca çıkar zaten.
Evet, T'ye tıkladığımızda Türkiye'yi de görüyoruz.
Turkey. Turkey.
Doğduğun ülkeyle çekilişe katılacağın ülke aynı mı? Yine herkesin Türk olduğunu düşünerekten ve Türkiye'de doğduğunu düşünerekten bu şekilde yüklüyorsunuz. Yani burada Yes'e tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
If not, yani olmadığınızı düşünürsek o zaman da ülkenizi seçiyorsunuz ama biz zaten Türk olarak yes'e tıklıyoruz.
Yes. O no'ya tıkladığında seçiliyor.
Evet, no'ya tıkladığımızda seçiliyor. Biz yes'iz yani.
Bahsettiğimiz fotoğrafı arkadaşlar aşağıda Choose New Photo'ya tıklayaraktan ekliyoruz. Dediğimiz gibi fotoğrafın arkası beyaz olmalı, yüzünüz tam gözükmeli, anlattık zaten. O fotoğrafı yüklüyorsunuz buraya.
Hatta fotoğrafla alakalı böyle kafanız daha çok karıştıysa bizim fotoğrafla alakalı bir videomuz var. Onu da yanlardan bizim kanalımızdan bulabilirsiniz. Burada adres bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Adreste mahallenizi giriyorsunuz. 1-2 diye, 2 dediğimiz gibi opsiyonel.
Opsiyonel.
Birincisine yazıyorsunuz. Dediğimiz gibi A'da opsiyonel. Buraya adresinizi yazıyorsunuz.
Sonra şehrinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra semtinizi yazıyorsunuz. Posta kodunuzu yazıyorsunuz. En son ülkeyi giriyorsunuz. Böylelikle burası dolmuş oluyor. Oradaki adrese açık adres.
Evet. Şimdiki yaşadığınız ülke hangi ülke onu yazıyorsunuz. Yine Türkiye.
Şimdi bu soru niye var demeyin arkadaşlar. Vatandaşı olduğu ülkeyle yaşadığı ülke farklı olan çok insan var günümüzde.
Evet.
O yüzden böyle bir durum mevcut.
Burada şimdi bu da çok önemli. E-posta adresinizi girmeniz çok önemli. Ve girdiğiniz e-posta adresine de giriş yapabilmeniz çok önemli. Öylesine bir e-posta adresi yazmayın, sonra başınız çok yanar.
12. soruda arkadaşlar aldığınız eğitimi işaretlemeniz gerekiyor.
Dediğimiz gibi en az lise mezunu olmanız gerekiyor. Ya da dediğimiz gibi 5 senenin içerisinde en az 2 sene çalışmış olmanız gerekiyor.
2 sene. Şunu söylemiştik arkadaşlar, en az lise mezunu olmalısınız. İlkokul mezununa tıklayıp en azından 2 sene iş deneyiminiz varsa kabul edebiliyorsunuz. Eğer iş deneyiminiz yoksa ve ilkokul mezunuysanız burada tıklasanız da başvurunuz kabul olmuyor.
Burada evliliğiniz çok önemli. Evli misiniz, değil misiniz, boşanmış mısınız? Bunların hepsini detaylı bir şekilde girmeniz gerekiyor.
Şu anki ilişkiyi soruyor.
Evet, şu anki ilişkinizi soruyor. Eğer bekarsanız unmarried'e tıklıyorsunuz. Evliyseniz ve eşiniz Amerika vatandaşı değilse ona tıklıyorsunuz.
Ayrı.
Ama vatandaşıysa eğer, evet, ayrı tıklıyorsunuz.
Ayrı tıklıyorsunuz.
Yani bu ikisi çok önemli. Evliyseniz ve vatandaşı değilse birinci seçeneğe tıklıyorsunuz. Eğer evliyseniz ve Amerika vatandaşıysa üçüncü seçeneğe tıklıyorsunuz. En son bilgi, kaç çocuğunuz var?
Kaç çocuğunuz olduğunu girdikten sonra arkadaşlar Continue butonuna tıklıyorsunuz.
Bu noktada 21 yaşının altındaki çocuğunuzun bilgilerini doldurmanız önemli. Ona göre karşınıza yine bilgiler çıkacak.
Devama tıkladıktan sonra da arkadaşlar eşinizin ve çocuklarınızın da bilgilerini doldurmaya devam ediyorsunuz. Biz bu başvuruyu göçmen vizesi.com ile yapıyoruz. Neden diye sorarsanız hem arkadaşlar bu başvuru formunu iki kişi doldurmak, hele aileyle beraber doldurmak çok uzun sürüyor. Ayrıca hata yapma riski de var. Bunların hepsini geçiyorum. 2 senedir onlarla başvuruyoruz.
Göçmen vizesi kumasını tercih etmemizin sebebi bunun çok komplike olmasından ziyade Göçmen Vizesi.com'un sonrasında sunduğu hizmetler.
Amerika'ya olan tek yön uçak biletinizi alıyor, vize ücretinizi ödüyor ve 45 günlük Amerika'daki konaklamanızı ödüyorlar. Ayrıca arkadaşlar Amerika'da işinizi de buluyorlar. Bu avantajlardan faydalanmak için onlarla başvuruyoruz. Onlarla yaptığımız röportajı da videomuzdan izleyebilirsiniz. Yaklaşık 100.000 TL gibi bir masrafı oluyor. Kazandıktan sonra herkes zannediyor ki çekilişi kazandığımda oldu bitti.
Evet.
Öyle olmuyor.
Ayrıca kazandıktan sonraki form da bizce çok komplike. O yüzden başvuruyoruz. Ha biz kendimiz başvurabilirdik ama dediğimiz gibi sonrasında uçak biletinin ne kadar pahalı olduğunu bildiğimiz için biz Göçmen Vizesi.com'un 5 senelik paketinden yararlanıyoruz. Çıkarsa 5 senenin içinde çıkar, çıkmazsa da canı sağ olsun yani. <laughs>
Hem avantajlardan faydalanmak varken hem de 5 sene boyunca formu doldurmaya gerek yokken daha mantıklı geldi bize.
Yani.
Yani tabii ki sizin tercihinize kalmış, öyle söyleyelim.
Evet.
Kendiniz de başvuru formunu doldurabilmeniz için gösterdik sizlere arkadaşlar.
Seçim sizin. Siz kendinize vaktinizi ayırıp çocuğunuza, eşinize de doldurabilirsiniz. Unutmayın, Türkçe karakter çok önemli. Mesela arkadaşlar Şerafettin ise isminiz Ş kullanmamalısınız. Serafettin olmalı örneğin.
Evet. Kafanıza takılan bir şey varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Başvuranlar da başvurdum yazsın. Hep beraber bakalım kaç kişi başvuruyor arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesi için bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın.
Sıradaki videomuz ne olsun? Karar sizlerde. Lütfen ama lütfen sayfamıza destek olmayı unutmayın videoların devamı için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.